Tut. <laughs> Böyle şey gibi sanki. Şey balık tutacaksın.
Evet arkadaşlar. Şimdi Fransa Lacote'dayız.
Hı.
Lacote'da eşimin birkaç kağıt kürek işi vardı. Onları hallettik. Şimdi bu geldiğimizden beridir bir strese büründük. Bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz diye. Ama Allah'ın izniyle hallolacak yani.
Yani yavaş yavaş ya.
Yavaş yavaş.
Sen hani arabadayken demiştin ya babama, şu an beni bir okyanusa attılar. Okyanusu keşfetmeye çalışıyorum yani. Biz de o şekilde.
Öyle. Öyle ama işte.
Şu an bir...
Sağ yapalım, buradan gidelim bakalım.
Tamam.
Şu an öyle bir mücadele içindeyiz. İşte Allah'ın izniyle olacak. Yani zorluk olacak ki peşinden kolaylık gelsin.
Aynen öyle. Ya bir de Allah'a şükürler olsun annem babam Allah razı olsun, yol göstermeye çalışıyorlar.
Allah razı olsun. Gerçekten aynen.
Anlatmaya çalışıyorlar.
Yani biz tek olsak bilmesek falan zor çuvallarsın yani.
Tabii.
Veya çok uğraşırsın.
Bizi güzel tutsana. Fark etmiyor mu?
Yok şu an
Aa, ben böyle tutsam da bizi düz mü çeker?
Şu an Vii, nasıl tuttuğunun önemi yok.
Ana. Ana.
<laughs> Yani ondan sonra 11.
Ya. Aynen öyle.
Bina güzelmiş.
Aynen. Yeni ama böyle eski tarzında yapmışlar.
Evet. La Jasmine.
Ne o? Gözle alakalı bir şey.
Buralar böyle köy diye geçiyor burası. Burası Fransa'nın Lacote köyü.
La Côte Saint-André.
Saint-André.
Aynen.
Söyleyeceğim şimdi.
Buranın ondan ibaret.
Şu arabamızı halletsek Allah'ın izniyle gerisi de bir şekilde tıkırına oturur.
Aynen.
Şimdi araba olmadığı için bir yere de gidemiyoruz.
İnşallah. Hı. Ya annem babam arabalarını verirler sağ olsunlar da.
Verirler ama ya şimdi Semiha var.
Semiha var.
Semiha'dan dolayı onlara lazım araba.
Aynen.
Buluruz buluruz.
İnşallah.
Tamam, şimdi tecrübe ettik. Uzakta bakınca almama ihtimali oluyor.
Hı hı.
Yakından bakarız. Yakındaki yerlere.
Aynen.
Gideriz ikimiz bizzat görürüz.
İnşallah.
Beğenirsek olur, beğenmezsek.
Hayırlısı ya. Sağlık olsun.